Kıskanç mıyız? Var mı efendim? Buyurun. Mikrofonu verelim hanımefendiye.
Ben normal değilim. Ben çok kıskancım. Eşim yanımda. 7 yıllık bir evliliğimiz var. İlk senelerde yolda yürürken bile kafasını kaldırıp bakamıyordu. <laughs> Ama şu anda aştım herhalde. Aştım diyeyim kendimi. Telefonlara bakmak gibi. Evet, bütün bayanların özel bir durumu vardır. Tabii erkekler vermese de, yani beyler vermek istemese de o telefonları mecburen bakıyoruz. Gizli, o tuvaletteyken falan.
Neye bakıyorsunuz telefonda?
Her şeye bakıyoruz. İlk önce mesajlara falan, geldi mi, gitti mi, kimi kaydetti, en son kim aranmış. Muhakkak bütün kadınlarda vardır. Ha, bütün herkeste yoktur belki ama çoğumuzda vardır. Ben sevdiğimi kıskanıyorum. Bazen kızımı eşimden bile kıskanıyorum. <laughs> Diyorum ki niye babana bu kadar ilgi duyuyorsun? Kıskançlık aslında kadının ruhunda vardır. Erkekler belli etmezler sadece.
Verelim beyefendiye mikrofonu, izniniz olursa tabii.
Ben bu konu hakkında bir şey demeyeceğim.
Değil mi? Bir insan bir cümleyle de ne güzel anlatıyor. Nasıl efendim? Çok mu sıkıntılı durumlar? Yani hakikaten çok kıskanıyor mu sizi, rahatsız ediyor mu bazen?
Evet, ya rahatsızlık değil de kıskançlık var.
Ama yani şey yapabiliyor musunuz? Baş edebiliyor musunuz?
Vallahi baş edebiliyor muyum? Pek yani takmıyorum yani. Açık konuşayım.
Yani nasıl olsa kendinizi biliyorsunuz değil mi? O yüzden içiniz rahat olduğu için öyle izah edersek gecenin devamı için de faydalı olur.
Haliyle. Yani. Evet.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için de. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Efendim bizim milletimiz, daha doğrusu insanoğlu daha bu kıskançlık olayını çözmüş değil. Çok kıskanıyoruz. Efendim bu kadar kıskanır mı? Aman beni sıkma, ne yapıyorsun derler. Hiç kıskanmayız. Bu sefer de sevmiyor musun? Beni niye kıskanmıyorsun diye sorarlar. Daha çözmüş değiliz kıskançlığı efendim. Ama bakalım biz nasıl işlemişiz. Buyurun.
Gel Hüseyin.
Kızım Burcu olarak girdin.
Çünkü masada başlayacak oyun.
Sen güzel girdin. Hüseyin.
Ben her zaman güzel giriyorum da işte.
Tamam, sen oturmuşsun.
Evet.
Arkadaşının gelmesini bekliyorsun. Sen de o şey tiple gir. Daha havalı hani böyle o kız. O kıza girerken o kız ol.
Ha. Tamam.
Çık dışarı o kız olarak gir otur.
Tam adımımı atarken.
Tam evet içeri doğru.
Havalı mı olması gerekiyor dedin?
Yani havalı böyle hani o tip, hani o bizim kızımız yok mu? Daha havai.
Bu onu mu yapacak?
Daha havai o.
Tamam.
Hiç umudum yok ama evet.
Beni rolden çıkartıyor.
Ne yaptı?
Hocam bu da beni yoldan çıkartıyor. Ne yapayım?
Tamam sen rolden çıkma, sen de yoldan çıkma.
Tamam.
Hadi çocuklar.
Ay ya ne kadar güzel manzaralı bir yermiş. Bayıldım buraya Hüseyin.
Beğendiğine sevindim. Senin için seçtim ben. <laughs>
<laughs> Sağ ol. Çok beğendim gerçekten. Ya İsmail de bayılacak biliyor musun?
Aa, İsmail de mi gelecek?
Evet birazdan gelir.
Ha.
Hüseyin, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ya bu geçen gece hani benim yaptığım bir mevzu var ya. Hani sen de biliyorsun.
Aha.
Ya onu hani İsmail'e söylesem ne bileyim kızar mı sence? Hani?
Ya bunda kızılacak ne var ki? Alt tarafı eski sevgilinin evine gittin. Biraz müzik dinlediniz. Şarap içtiniz, yakınlaştınız. Yani hangi erkek buna kızar ki?
Değil mi? Yani sonuçta hiçbir erkek buna kızmaz yani.
Yani bence de.
Alt tarafı Hasan'ın evine gittim. Yani baktığında Hasan'la zaten benim aramda çok özel bir şey de yaşanmadı. O salonda yattı, ben odada yattım. Yani gecenin ilerleyen saatlerinde gerçi üstüme bir ağırlık çöktü ama... Hani o da çok önemli bir şey değil zaten sonuçta, değil mi Hüseyin?
Kara Hasan'dır o. Yani öyle üstün açık yattıysan olabilir.
<laughs> Çok komiksin ya. Çok seviyorum seni kanka.
Sağ ol. Kanka.
Aa, peki kanka, yani bunu İsmail'e söylersem sence kızar mı? Böyle bir şey söylersem kızar mı İsmail?
Ne bileyim, bence kızmaz ya.
Kızmaz.
Yani bence. Ben olsam.
Oğlum öldürür lan beni. Gebertir beni ya, deli misin sen? Bilmiyor musun? Adam en ufak bir şey yani kıskançlık olayında damarı atıyor yani adamın.
Hı.
Öldür. Bak, kimseye söylemeyeceksin, bu aramızda sır olarak kalacak, tamam mı?
Tamam şekerim, niye söyleyeyim? Söylemem tabii ya. Söylemem. De.
Ha tamam.
Ne diyeceğiz peki adama?
Ya ne diyelim, ne diyelim? Ben de onu düşünüyorum. Hani ne diyelim? Sende kaldım diyelim. Sende kaldım o gece.
Ha, şimdi <clears throat> bende kaldığını söylerse sorun olmaz mı ya?
Nasıl ya? Sende kaldığımı söyleyeceğim ve sorun yapacağım. Böyle bir şey mümkün değil kanka. Ya İsmail zaten ben Hüseyin'de kaldım dediğim an olayı kapatır. Hatta umarım benden soğumaz. Hani böyle bir şey olmaz. Sen adam mısın? Ya kanka sen adam değilsin ki onun gözünde. Yani böyle bir şey sormaz bile. Ay geliyor. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. O buraya geldiği zaman sen hemen de ki ben Burcu bende kaldı falan de. Ben de o sırada tuvalete giderim. Sen olayı halledersin, tamam mı? Kendine güven. Derin nefes al. Tamam mı? Hadi kanka göreyim seni. Aşkım.
Johnito. Ne haber?
İyi ya.
Ne haber lan ampir?
Aşkım ben bir tuvalete kadar gittim, hemen geliyorum, tamam mı?
Şu tarafta.
Tamam.
Ne haber lan?
Sana bir şey diyeceğim ben.
Ha.
Burcu sürekli bunu söyle, bu ikimizi de ilgilendiriyor bence.
Hı.
Sen niye Burcu bende kaldığı zaman, benimle takıldığı zaman sorun etmiyorsun lan?
Ne?
Sen beni çekici bulmuyor musun?
Ne diyorsun oğlum sen?
Senin ağzına kırarım ha.
Oğlum.
İstesem Burcu'yu alırım lan ben senin elinden.
<laughs> Babayı alırsın.
Ha gördün mü işte, sorun etmiyorsun beni. Niye beni çekici bulmuyorsun lan?
Oğlum neyin peşindesin lan? Ben niye seni çekici bulayım ha?
Niye ya, benim diğer erkeklerden neyim eksik ki?
Oğlum tamam.
<laughs> Sürekli ağlıyorum diye mi?
Ya.
Çok mu çirkinim? Neyim yani, neyim eksik yani? Niye ben çekici değilim?
Tamam ağlama ağlama.
Ben niye senin hayatında bir tehlike teşkil etmiyorum ya?
Bak sen benim hayatımda hayat teşkil ediyorsun ya, etmez olur. Bak geçen hafta sen hani Burcu benle Transformers'a gelmedi, senle ne filmine geldi? Neydi?
Aşk her yerde.
Ha bak. O filme geldi, o gün çok tehlike teşkil ettin oğlum sen benim için. Yani gerçekten ettin.
Gerçekten mi lan?
Evet ben bir nebze kıskandım biliyor musun?
<clears throat> Niye sinemada ona sarkarım diye mi korktun?
Ya ben gerçekten sarkarsın diye çok korktum yani. <laughs>
Korkmadın, ne alay ediyorsun lan? Ama ben sana bir şey diyeyim mi İsmail? Kork bence benden. <clears throat> Geçen Burcu bana geldi. Şey yaptık, müzik dinledik, dans ettik böyle. Ondan sonra benim belim ağrıyordu, yere yattım, benim belimi çiğnedi. <laughs> Çıplak ayakla çiğnedi ama, çıplak.
Oğlum sen yapsan yapsan benim dedikodumu yapar, çekirdek çitlersin lan Burcu'yla. Başka ne yapacaksın? <laughs> Burcu sana bakar mı lan?
Bana bakmaz ama eski sevgilisine bakar oğlum.
Ha?
Burcu seni geçen gün eski sevgilisiyle aldattı. Aa.
Ne diyorsun lan sen? Burcu öyle şey yapmaz.
Yapar. Burcu hep senin arkandan başkalarıyla çıkıyor. Herkes de çıkıyor. Çıkık Burcu.
Hadi lan sen...
Tabii he, biz de zaten neler neler yaptık sürekli böyle dans ettik falan çıplak ayaklarla. Ayaklar hep çırılçıplak ama ayakları bir görsen. Öyle o şekilde dans ettik. Benim yanağımı okşadı bana sen çok değerlisin dedi.
Oğlum bir kere bak bana sana değerlisin falan diyor ya hani. Ya hangi kadın aşık olduğu adama sen değerlisin der ki oradan yola çık yani, tamam mı?
Abi tuvalette müzik harika kopulur yani. Bir şey söyleyeceğim. Ne yaptın Hüseyin? Anlattın mı dün akşam nasıl eğlendik ya? Çok eğlendik Hüseyin'de dün akşam. <laughs>
İsmail senin onu Hasan'la aldattığına inanmıyor.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Terbiyesiz! İftira atıyor ya bana!
O zaman söyle madem bizdeydin ne yaptık 5 saat boyunca biz?
Ne yapabilirim ya ben seninle gerizekalı? Ben seninle ne yapabilirim? Sen kim? Sen o çekirdek çitledim.
Sakin, sakin.
Çay içtik filan. Ondan sonra Ayşe kadın fasulye ayıkladı. İsmail'in dedikodusunu yap. Ben seninle ne yaparım ya?
Ya gel bebeğim gel.
Gerizekalı.
Özür dilerim abi, ver elini öpeyim.
Lan oğlum yapma lan dur. <laughs>
Anladım ki benim bu hayatta 2 dakika daha oksijen tüketmeye hakkım yok.
Böyle bir şey görmedim ya. Gerizekalı.
Nereye lan?
Kendimi intihar edeceğim.
Oğlum dur lan.
Elveda hayat. Elveda bekaretim.
<laughs> Atladı ya. <laughs> Lan ampir öldü ya.
Eyvah! Nasıl öldü ya? Bir şey söyleyeceğim. Öldü mü? Ölmemiş. Burada duruyor. Kimse korkmasın, ölmemiş.
Kızım niye açıyorsun perdeyi?
Hocam rolden çıkıyor, sürekli rolden çıkıyor. Provalarda da böyle yapıyor.
Niye 10 provadır yapıyoruz? Bu çocuk atlıyor, sen panikleyip açıyorsun perdeyi. Yok bir şey, tamam oyun bu.
Ama daha önce atladığında orada duruyordu. Şimdi yok oldu. Öldü sandım ben.
Olmadı bir şey. <laughs> O ne suratı? O ne? Kız! Burcu! Burcu! Sen niye oradasın?